Rockefeller. Rockefeller şöyle demiş. Yani Rockefeller biliyorsun dünyanın en zengin adamlarından bir tanesi. Ta yıllar önce yazmış bunu. Ta yüz yıl önce yazmış neredeyse. Diyor ki feministlik iki sebepten dolayı bizim icadımızdır diyor adam. Yani bunu zenginler yapıyor aslında. Eskiden halkın yarısı vergi öderdi. Şimdi ise neredeyse halkın tamamı vergi ödüyor. Niye? E kadınlar da çalışıyor. İşte o alfa kadın çalışıyor. Çünkü kadınlar da çalışmaya başladı. Ayrıca aile hayatı bozuldu. Ben, ben icat etmedim değil mi? Ve bu sayede çocukların üzerinde güç elde ettik diyor. Tabii ki. Kadınlar çocuklarına bakmıyorlar. Çocuğu doğurduktan sonra başkası bakıyor çocuklara artık. O denge bozuldu dünyada. Çocuklar artık çeşitli medya kaynakları sayesinde bizim kontrolümüz altında ve kendi ailelerinin etkisinden çıkmış durumda diyor. Ne kadar basit değil mi? Çok basit bir şekilde açıklıyor. Kadınları erkeklere karşı kışkırtarak, değil mi? Ve aile yapısını bozarak egoistlerden oluşan ve, ve sadece çalışan, sözde kariyeri için hani alfa kadınım ben, yükselen kadınım bilmem ne, tüketen moda, güzellik, marka, bozuk bir toplum ortaya çıkardık. Bu sayede toplumun kölemiz haline getirdik ve bu durumdan da çok memnunlar. Herkes memnun. Herkes memnun. Bu kadar iyi açıklayamazdı yani adam.